İyi günler sevgili çocuklar. Dersimiz matematik, konumuz aritmetik ifadelerde işlem önceliği. Konuyu daha önce geçtik çocuklar. Bugün bilgilerimizi pekiştireceğiz, tekrarını yapacağız. Matematik dört kitaplarınızda sayfa yüz otuz yediden beni takip edebilirsiniz. Öncelikle hatırlayalım çocuklar. Bir matematik ifade yalnız toplama ve çıkarma işlemlerinden meydana gelmişse işlem sırasının bir önemi yoktur. Şöyle ki üç bin altı yüz seksen iki artı bin üç yüz yetmiş dört eksi üç yüz doksan işleminde ilk sırada ne görüyoruz? Önce çıkarma işlemi yapılmış. Önce çıkarma işlemini yapmayı tercih ettiysek o zaman ilk sayımızı olduğu gibi yazarız. üç bin altı yüz seksen iki artı çıkarma işlemi sonucu, ki buradaki sonuç nedir? dokuz yüz seksen dörttür. üç bin altı yüz seksen ikiyi dokuz yüz seksen dört ile topladığımızda dört bin altı yüz altmış altı sonucunu elde ederiz. Aynı sayılarla olan işlemi bu sefer önce toplayıp sonra çıkarma işlemini gerçekleştirerek görelim. üç bin altı yüz seksen ikiyi bin üç yüz yetmiş dört ile toplayalım önce. Sonucu beş bin elli altı. Sonra çıkarma işlemini yapıyoruz. Eksi üç yüz doksan ve gördüğünüz üzere sonucumuz yine aynıdır çocuklar. dört bin altı yüz altmış altı. Bu da bize işlem sırasının bir önemi olmadığını kanıtlamaktadır. Çünkü sonuç değişmiyor. Hangisinden başlarsanız başlayın işlemleri yapmaya aynı sonucu elde edersiniz. Farklı sonuçlar çıkarsa o zaman işlem sırasına dikkat etmemişiz demektir ki bu problemleri daha çok çarpma, bölme veya karışık toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerimiz varsa böyle sorunlarla karşılaşabiliriz. Şimdi devam edelim. Parantezsiz matematik ifadelerde çarpma ve bölme işlemleri varsa işlem sırası soldan sağa doğru yapılır. Örneğin yani şöyle bir örneğimiz var. yedi bin bölü yirmi çarpı üç bölü altı. Bu sayıları nasıl işleyeceğiz? Önce soldan sağa dediğine göre önce ilk sayılardan başlayacağız. Önce bölme işlemi yer alıyor burada. O yüzden yedi bin bölü yirmi ki o üç yüz elli eder. üç yüz elliyi yazarız. Sonra onun devamında hangi sayılar geliyorsa onları yazarız. Çarpı üç bölü altı.
Bu sefer ne yaparız? Yine iki işlemimiz var, çarpma ve bölme. O zaman yine soldan sağa devam ederiz. üç yüz elli çarpı üç deriz ki o da bin elli yapar. Ve bölü altıyı yazarız. Şimdi sadece tek işlemimiz var değil mi? Sadece bölme işlemimiz var. bin elliyi altıya böldüğümüzde yüz yetmiş beş sonucunu elde ederiz çocuklar. Eğer parantezsiz matematik ifade ikiden fazla işlemden meydana gelmişse önce çarpma bölme işlemi, sonra da toplama çıkarma işlemi yapılır. Bunu unutmayalım çocuklar. Hem çarpma bölme hem toplama çıkarma varsa bir e, aritmetik ya da matematik ifadede ne yaparız? Önce çarpma bölme, sonra toplama çıkarma işlemlerini yaparız. Örneğin beş yüz elli artı iki yüz yetmiş bölü üç. Bunu nasıl yapacağız? Önce çarpma bölmeye bakacağız. İlk sayımız başka sayı, evet, ama toplama var burada. Buna dikkat edelim. beş yüz elli artı iki yüz yetmiş yapıp sonra üçe bölersek yanlış sonuç elde ederiz çocuklar. Sonucumuz çıkmaz. O yüzden işlem sırası öncelikleri, kuralları vardır. O zaman biz ne yaparız? beş yüz elliyi yazarız. Artı iki yüz yetmiş bölü üç doksan eder. doksanı yazarız. İkisini toplarız. beş yüz elli artı doksan altı yüz kırk eder. Gördüğünüz üzere önce böldük, sonra topladık. üç yüz doksan bölü üç eksi yirmi çarpı altı. Burada da bölme, çarpma ve çıkarma işlemimiz var. Hangisinden başlayacağız? Toplama ve çıkarma en son yapılan işlem olduğu için çıkarmayı bırakıyoruz önce. Bölme ve çarpımız var. Soldan sağa doğru gideriz o zaman. üç yüz doksan bölü üç yüz otuz eder. yirmi çarpı altı yüz yirmi eder. yüz otuz eksi yüz yirmi. Şimdi çıkarma işlemine geçiyoruz gördüğünüz üzere. yüz otuz eksi yüz yirmi eşittir on. Sonucumuzu bu şekilde buluruz. Bu örnekte gördüğümüz üzere yüz yirmi bölü altı çarpı iki artı yedi sayılarımız var. Önce yüz yirmiyi altıya bölüyoruz. Sonucunu yazıp iki ile çarpıyoruz. Yani bölmeden sonra çarpma işlemine geçiyoruz. yirmi çarpı iki kırk eder, kırkı yazıyoruz. Artı yedi diyoruz. Çarpma ve bölme işlemlerini bitirdik. Toplama işlemine geçtik. kırk artı yedi eşittir kırk yedi çocuklar. Diğer örneğimizde de aynı şey görülmektedir çocuklar. Gördüğünüz üzere burada da önce çarpma ve bölme işlemleri yapılmıştır. En son toplama işlemi yapılmıştır.
Eğer matematik ifadede parantez varsa işlem önceliğine bakmadan önce parantez içindeki işlemler yapılmalıdır çocuklar. Yani ilk işimiz parantezden kurtulmak olmalıdır. Şöyle görelim bakalım. elli iki çarpı dört artı altmış bölü yüz bir eksi doksan sekiz gibi bir işlemimiz varsa en önce yapmamız gereken şey parantezden kurtulmak olacaktır. O zaman ne yaparız? Diğer sayıları olduğu gibi yazarız. Parantezdeki işlem sonucu üç çıkıyor. yüz bir eksi doksan sekiz üç eder. üç yazarız bunların yerine ve sonra çarpma ve bölme işlemlerini yaptıktan sonra toplama işlemine geçeriz. elli iki çarpı dört iki yüz sekiz, altmış bölü üç yirmi, iki yüz sekiz artı yirmi eşittir iki yüz yirmi sekize ulaşırız çocuklar. Bugünkü konumuz bu kadar. Görüşmek üzere.